Merhaba, ben Erdi Özüağ. Donanımhaber.com olarak bu videomuzda sizlere Amerika'dan, New York'tan sesleniyoruz. Buraya geliş amacımız LG'nin yeni nesil süper telefon modeli G2. Biz burada LG'nin G2 için yaptığı resmi basın toplantısına katıldık ve dünya çapında farklı ülkelerden gelen yüzlerce basın mensubuyla birlikte LG'nin yaptığı açıklamaları yerinde izleme şansı yakaladık. Ardından da G2'yi ele geçirerek detaylı bir incelemesini gerçekleştirme fırsatı bulduk. İncelemeye geçeceğiz. Telefonun detayları hakkında yapacağımız çok fazla yorum var. Ancak öncesinde kısaca LG'ye değinmek istiyorum. Zira ben ilk defa LG'yi bu kadar kendine özgüven aşılamış şekilde gördüm. Yapılan basın toplantısında bütün rakiplerini hedef aldılar diyebiliriz. Kamera konusunda Nokia ve HTC, ses konusunda yine HTC, ekran ve pil büyüklüğü konusunda da Samsung gibi firmalara gönderme yapan LG şu an için akıllı telefon dünyasındaki en iyi cihazın G2 olduğunu sık sık vurguladı. Bunu vurgularken de kendine has bazı kriterler vardı. Bunları bizlerle paylaştı. Yine incelemenin ilerleyen kısımlarında o kriterlere de yer yer değiniyor olacağız. LG'nin süper telefonu G2 aslında teknoloji severlerin heyecanla beklediği modellerden bir tanesiydi. Zira özellikle son 1-1,5 aydır ortaya çıkan görüntüler, sızıntı videolar yepyeni, donanım anlamında piyasanın en iyi bileşenlerine sahip bir telefonun bizlere sunulacağını gösteriyordu. G2 yapılan lansman itibariyle sürprizleri de olan ve şu an için akıllı telefonlarda kullanılabilecek pek çok en iyi donanıma sahip cihaz olarak gösterilebilir. Bu açıdan değerlendirmek gerekirse herhalde LG donanım adına ne varsa, en iyi ne varsa hepsini bir araya getirerek gerçekten de 2013'ün belki de en iyi telefonu unvanına sahip cihazlardan bir tanesini ortaya koymuş durumda. LG'nin zaten en iyi telefonu belki de 2013'ün en iyi telefonu olarak da kapatacak. Bunu tabii ki tam olarak, net olarak söyleyebilmek için yıl sonunu beklemek ve diğer firmaların çıkaracağı cihazları da beklemek, onları da görmek gerekiyor. Şimdi isterseniz bu kısa girizgahtan sonra telefon detaylarına geçelim. Çünkü telefon hem tasarım, hem donanım, hem de kamera ve arayüz gibi konularda farklı özelliklere sahip. Bunlardan bahsedeceğiz ancak öncesinde bir teknik özellik tablosu ekranlara getirelim ve LG G2'nin neden bu kadar iddialı olduğuna teknik özellik seviyesinde bir göz atalım. LG'nin yeni nesil süper telefon modeli G2 5.2 inç büyüklüğünde ve 1920x1080 piksel çözünürlüğünde True HD IPS ekrana sahip. Piksel yoğunluğu 424 ppi olan bu ekranın parlaklık seviyesi ise LG tarafından 450 nit olarak açıklandı. Donanım tarafında LG G2'nin en güçlü yanlarından bir tanesi Qualcomm'un Snapdragon 800 işlemcisini kullanıyor olması ki şunu söyleyebiliriz: Snapdragon 800 şu an için hacimli üretimdeki en güçlü mobil işlemci olarak gösterilebilir. Krait 400 mimarisine sahip olan bu işlemci 2.3 GHz'de çalışıyor ve beraberinde getirdiği Adreno 330 grafik birimi sayesinde oyunlarda da yüksek performans sağlıyor.
LG G2 bellek tarafında 2 GB RAM ile gelirken depolama tarafında ise 32 GB'lık bir alan sunuyor. Ancak bu alanın tamamını kullanamıyoruz. Android işletim sistemi ve üzerine LG tarafından konumlandırılan Optimus arayüzünü çıkardığımız zaman kullanıcılara kalan kullanılabilir alan miktarı ise 24 GB. LG G2'nin kamerasına bakacak olursak karşımıza 13 megapiksel çözünürlüğünde bir çözüm çıkıyor ancak bu kamera daha önce yine aynı çözünürlüğe sahip olan Optimus G ve Optimus G Pro'daki kameralardan tamamen farklı, yepyeni bir sensör var. Aynı zamanda ağırlıklı olarak Nokia'nın cihazlarında gördüğümüz OIS yani optik görüntü sabitleme özelliği de yine LG G2'nin ön plana çıkardığı özellikler arasında. Cihazın ön tarafına baktığımız zaman 2.1 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera var. Her iki kamerada 1080p video kaydı yapabiliyor. Hatta ana kamera 1080p'de 60 kare saniyelik video kaydı yapabiliyor ki uluslararası piyasalara çıkacak akıllı telefonlar açısından bunun da bir ilki teşkil ettiğini söylemek gerekiyor. Yine HDR görüntü kaydı özelliği LG G2'nin kamera tarafındaki önemli yeteneklerinden bir tanesi olarak. Kameranın yazılım tarafında da ciddi geliştirmeler var. Örneğin VR panorama özelliği eklenmiş durumda. Bunu daha çok Google'un Nexus 4 cihazındaki, ki o cihaz zaten LG tarafından üretilmişti, Sphere özelliğine benzetebiliriz. Yani küre şeklinde panorama fotoğrafları da LG G2 ile birlikte çekebiliyoruz. Cihazın diğer özelliklerine bakacak olursak eğer yazılım tarafında Android 4.2.2 Jelly Bean bizleri karşılıyor ancak muhtemelen kısa süre içerisinde LG G2 Android 4.3 sürümüne de güncellenecektir. Burada Galaxy S4'ten farklı olarak yine altı çizilen bir özellik var. LG G2 süper telefon klasmanında yer alan, şu anki bütün rakiplerinden daha güçlü bir donanıma sahip olmasına rağmen örneğin Galaxy S4'ten farklı olarak aynı zamanda FM radyo özelliğinde bünyesinde barındırıyor. Pil tarafı da yine büyük önem taşıyor. LG burada aslında pek çok kişiye bir çalım attı diyebiliriz. Zira bu telefonun 2600 mAh civarında pille geleceği düşünüyordu. Ancak yapılan resmi lansman itibariyle telefonda 3000 mAh büyüklüğünde bir pil olduğu açıklandı ki 2600 mAh'lik Galaxy S4 ve daha düşük pil kapasitesine sahip HTC One ve Xperia Z'yi kıyasladığımız zaman LG G2'nin pil konusunda da avantajlara sahip olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak bir de isterseniz tasarımın teknik detaylarından bahsedelim. LG G2 143 gram ağırlığında ve 8.9 mm kalınlığında. Ağırlık ve kalınlık açısından değerlendirecek olursak eğer piyasadaki pek çok üst seviye akıllı telefonda benzer çizgilere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii ki Galaxy S4 ve iPhone 5 ile kıyasladığımız zaman LG G2 daha kalın ve daha ağır bir profille karşımıza çıkıyor. Evet, LG'nin yeni nesil süper telefonu G2 için teknik özellikler de bu şekildeydi. Şimdi isterseniz videomuza tasarım ile devam edelim. Zira LG'nin yeni telefonu için altını çizdiği konuların başına tasarım geliyor. Çünkü G2 diğer hiçbir Android telefonda görmediğimiz kendisine has bazı tasarım çizgilerine sahip. Bunların başında da buton yerleşimi geliyor. Zira LG G2'nin önünde, altında, üstünde, sağında ya da solunda herhangi bir fiziksel buton bulunmuyor.
Butonların tamamı cihazın arka kısmına, kameranın hemen altına konumlandırılmış durumda. Buton yerleşimine baktığımız zaman cihazın arka kısmındaki temel butonun Rear Key adını verilen arka buton ya da muhtemelen Türkçe'ye akıllı buton olarak çevrilecek düğmenin olduğunu söyleyebiliriz. Bu düğmeye basarak LG G2'yi açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz, kilit ekrana sokabiliyor ya da kilit ekranından çıkartabiliyorsunuz. Ancak butonlar bunlarla sınırlı değil. Bu butonun altına ve üstüne ses arttırma ve azaltma butonları yerleştirilmiş durumda. Bu butonlar aynı zamanda çoklu görev desteğine sahip. Örneğin ses arttırma butonuna uzun bastığınız zaman kamerayı, ses azaltma butonuna uzun bastığınız zaman da Quick Memo adı verilen LG Us yazılım uygulamasını yazılım özelliğini devreye sokabiliyorsunuz. Bu açıdan bakıldığı zaman LG'nin tasarım anlamında ne kadar farklılaşmak istediğini bir kez daha görebiliyoruz. Butonların yerleşim ve butonlara sağlanan ekstra görevler açısından G2 kendi sınıfında fark yaratmayı başaran bir telefon olarak gösterilebilir. Ancak tasarım dediğimiz zaman aklımıza sadece buton yerleşimi gelmesin. Tasarım oldukça geniş bir kavram ve bu kavram içerisinde cihazın genel görünümü de büyük önem taşımakta. LG G2'nin genel görünümünü beğendiğimi söyleyebilirim. Bu noktada özellikle edge to edge denen köşeden köşeye ekran yerleşimi büyük önem taşıyor. Bu ekran vasıtasıyla cihazın sağında ve solundaki çerçeve minimalize edilmiş. Yine cihazın üst kısmındaki çerçeve alanı da son derece küçük tutulmuş ve bu alanda da kamera, sensörler ve ahize yerleştirilmiş. Cihazın alt kısmındaki çerçevede ise artık herhangi bir fiziksel buton olmadığı için oraya da LG logosu yerleştirilmiş. Önden bakıldığı zaman cihaz son derece temiz bir görünüme sahip ve bu da cihazın albenisini arttıran bir detay olarak gösterilebilir. Cihazın sol kısmında sadece sim kart slotumuz var. Bir iğne yardımıyla bu slotu çıkartarak mikro sim kartımızı kullanabiliyoruz. Sağ kısmında herhangi bir unsur yok. Üst kısmına baktığımız zaman infrared sensörü ve mikrofonun olduğunu görmekteyiz. Alt kısma baktığımız zaman ise kulaklık girişi, USB portu ve hoparlörlerin burada olduğunu söyleyebiliriz. Hoparlörlerle ilgili şunu söylemek istiyorum. Alt kısma yerleştirilmesi şöyle bir sıkıntı yaratabilir. Örneğin oyun oynamak istediğinizde LG G2'yi yatay modda kullanacağınız için cihazın alt ve üst kısımları işaret parmaklarınızın altında kalacaktır. Doğası gereği hoparlör de alt kısımda işaret parmağınızın altında kalacağı için yer yer ses problemi de yaşayabilirsiniz. Tabi tasarım söz konusu olduğu zaman malzeme kalitesi de büyük önem taşıyor. LG G2'nin malzeme kalitesiyle ilgili olarak şunu söyleyebiliriz. Bu sınıftaki diğer telefonlar olan HTC One ve Galaxy S4 ile kıyaslamak gerekirse HTC One zaten alüminyum tabanlı kasasıyla biraz daha farklı bir kulvarda yer alıyor. Bu telefonun asıl rakibi olarak Galaxy S4 ile kıyaslayacak olursak eğer, ilk hissiyat olarak, ilk izlenim olarak Galaxy S4'ten biraz daha yüksek bir malzeme kalitesine sahip olduğunu söyleyebiliriz. LG G2'de kullanılan parlak yüzeye sahip sert plastiğin Galaxy S4'tekinden sanki biraz daha yüksek bir mukavemet hissi yarattığını söylemek mümkün. Ancak bu noktada sizleri de yanıltmak istemem. Zira kasa kalitesi konusundaki deneyimleri belki uzun süreli kullanımlar sonucunda elde edebiliriz. Fakat dediğim gibi ilk izlenim olarak sanki Galaxy S4'ten biraz daha yüksek bir malzeme kalitesine sahipmiş gibi bir hissiyata kapıldım diyebilirim açıkça. Bu noktada tabii cihazın malzeme kalitesi konusundaki farklılaşmasını sağlayan bir ufak nüans farkı daha bulunuyor. O da kamera ile ilgili.
Bilindiği üzere yeni nesil akıllı telefonlarda kameranın camı çizilmesin diye kullanıcılar kapak ya da kılıf kullanabiliyorlar. Ancak LG bu detayı da atlamamış ve kameranın camını safir kristalden yaparak çizilmesinin önüne geçmiş ya da çizilmeyi olabildiğince zorlaştırmış. Bu açıdan bakacak olursak LG'nin tasarım ve malzeme konusunda ne kadar farklılaşmak istediğinin bir başka örneği olarak da bunu gösterebiliriz. Zira safir kristal cam vasıtasıyla kılıf ya da kapağa gerek duymadan gönül rahatlığıyla cihazınızı kullanabilir. Kameranın camı çizilmeden temiz ve sağlıklı görüntüler çekebilirsiniz. Tabii tasarımla ilgili olarak şunu da söylemek gerekiyor. LG G2 yekpare bir kasaya sahip. Buna bağlı olarak kasanın kapağı çıkmıyor. Kapağı çıkmadığı için pili değişmiyor. Aynı zamanda sim kart, SD kart takamıyorsunuz. Tabii bunlar tasarım anlamında Galaxy S4 ile kıyaslandığı zaman LG G2'yi biraz daha geriye düşüren unsurlar. Özellikle SD kart takılamaması bazı kullanıcılar için olumsuzluk olarak gösterilebilir. Bu cihazın 16 GB ve 32 GB'lık versiyonları olacak. Şöyle hesap edelim. 32 GB'lık versiyon için Android işletim sistemi, LG Optimus arayüzü ve LG'nin bazı yazılımlarını çıkardığımız zaman geriye kalan kullanılabilir alan 24 GB oluyor. Hani HTC One'la benzer şekilde böyle bir SD kart takılamama ve pil değiştirilememe durumu var. Tabii kamera tarafına geri dönecek olursak kameranın yanına LED flash da yerleştirilmiş durumda. Telefonda tasarımın dış tarafa yansıyan kısımlarından bir tanesi olarak 3 tane mikrofon olduğunu belirtmek gerekiyor. Bu açıdan da LG G2 kendi sınıfındaki özel telefonlardan bir tanesi olarak gösterilebilir. Toparlayacak olursak eğer LG G2'nin tasarımını, malzeme kalitesini ve LG'nin özellikle farklılaşma adına yaptığı çalışmaları beğendiğimizi söyleyebiliriz. Telefon önden bakıldığında şık bir yapıya sahip. Aynı zamanda 5.2 inçlik ekran büyüklüğüne sahip olmasına rağmen HTC One'dan ya da Galaxy S4'ten daha büyükmüş gibi bir izlenim yaratmaması ve elde güzel durması, tek elle kullanılabiliyor olması da büyük önem taşıyor. Tek elle ilgili olarak şunu da eklemek istiyorum. Bu cihazı ben tek elle kullanabildim. Ancak 5.2 inç bana biraz büyük, sanki tek elle kullanamam diyorsanız eğer LG yazılımsal bir güncelleme de yapmış ve daha önce Samsung'un Galaxy Note 2 modelinde gördüğümüz tek elle kullanım modunu kendisi de bu telefona dahil etmiş ve bu özellik sayesinde cihazın klavyesini ya da tuş takımını sağa ya da sola yatırarak tek elle kullanabilmemiz mümkün. Görebileceği üzere yazılım, tasarım, malzeme kalitesi gibi konularda LG elde ne varsa, kullanıcılar ne istiyorsa hepsini G2 ile birlikte bir araya getirmiş durumda. İşte tüm bu özelliklerin sonucunda biz de LG G2'yi tasarım detayları itibariyle çok fazla beğendiğimizi söyleyebilirim. Tasarım sonrasında ekrana geçelim isterseniz. Yeni nesil akıllı telefonlar için fark yaratan unsurlardan bir tanesi de ekrandır. LG G2'yi bu açıdan değerlendirmek gerekirse teknik özellikler kısmında da belirttiğimiz gibi 5.2 inç büyüklüğünde ve Full HD çözünürlüğünde bir ekrana sahip olduğunu söylemek gerekiyor. Bu ekranın en büyük özelliği True HD IPS panel kullanması. Buna bağlı olarak ekran parlaklığı oldukça üst seviyede, hatta teknik anlamda 450 nitlik bir parlaklığa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Parlaklığın yanı sıra LG piksel seviyesinde yaptığı geliştirmeler sayesinde cihazın doğal renk gösterimi ve yeniden renk üretimini de geliştirmiş durumda. Bu açıdan da oldukça tatminkar sonuçlar verdiğini söylemek gerekiyor. Cihazla film izlemek ve oyun oynamak büyük keyifli. Yani ekran konusunda da LG'nin kendi sınıfında Android ekosistemi içerisinde standartları belirleyen telefonlardan bir tanesine imza attığını söyleyebiliriz. Ekran hem büyüklük, çözünürlük hem de parlaklık ve yeniden renk gösterimi gibi detaylar itibariyle kendisinden beklenen performansını sergilemeyi başarıyor. Ekran sonrasında isterseniz kameraya geçelim. Kamerada LG'nin altını çizdiği bir başka önemli konu, bu cihazda 13 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera var. Aynı Optimus G ve Optimus G Pro modellerinde olduğu gibi. Ancak asıl fark sensör seviyesinde gizli, zira yeni bir sensör var. Aynı zamanda bu sensör optik görüntü sabitleme özelliğiyle desteklenmiş durumda. Optik görüntü sabitleme özelliği daha önce Nokia ve HTC gibi çeşitli telefon ve üreticilerde karşımıza çıkan detaylarda. Ancak LG diyor ki, özellikle Nokia burada bir giydirme yaptılar. İşte rakiplerimiz 4 megapiksel çözünürlüğünde optik görüntü sabitlemeli kamera performansı ortaya koyabiliyor. Ancak biz 13 megapiksel ile bu çıtayı biraz daha yukarı taşıdık diyor. Tabii bu özellik sayesinde lens hareket ettirilerek bazı titreşimler kompanse edilip günün sonunda daha yüksek video ve fotoğraf kalitesinin ortaya çıkmasına da zemin hazırlanmış oluyor. LG'nin kamerasını farklı yapan bir diğer detay video kayıt performansına gizli. Zira LG G2 kendi sınıfında Android ekosistemi için 1080p çözünürlüğünde 60 kare saniye video çekebilen ve yaygın anlamda satışa sunulacak ilk Android telefon olarak gösterilebilir. Bu da yine G2'nin önemli detaylarından bir tanesi. Yazılım seviyesinde çeşitli güncellemeler var. Örneğin daha önce Nexus 4'te gördüğümüz sifer modu 360 derece fotoğraf çekme özelliği LG G2'de VR panorama adı altında sağlanmış durumda. Standart panorama desteği de buna ek olarak bulunmakta. HDR video kaydı da yine LG G2'nin önemli özelliklerinden bir tanesi. Hatta ve hatta Galaxy S4'te gördüğümüz çift kamerayla aynı anda fotoğraf çekme özelliği de LG G2'de sağlanmış durumda. Cihazın ön kamerasına bakacak olursak 2.1 megapiksel çözünürlüğünde ve 1080p video kaydı sunabilen bir kameramız var. Cihazın genel kamera performansını zaten şu an ekranlarınıza getirmekteyiz. Fotoğraf ve video kalitesi anlamında G2 LG'nin şu ana kadar yaptığı kamera performansı en yüksek akıllı telefon olup aynı zamanda üzerinde barındırdığı optik görüntü sabitleme, 1080p 60 kare saniye gibi kamera özellikleriyle de Android ekosistemi içerisinde kendi sınıfındaki standartları belirleyen cihazlardan bir tanesi olacak gibi görünüyor G2, ta ki Sony'nin Honami Kod adlı Xperia i1 telefonu piyasaya çıkana kadar. Genel olarak LG'nin ekran başarımının yanı sıra kamera performansını da beğendiğimizi söyleyebilirim. Kamerayla ilgili olarak tabii ses kaydına da girelim isterseniz. Bu cihaz 24 bit 192 kHz'lik ses kaydına olanak tanıyabiliyor. Bu sayede stüdyo kalitesinde ses kaydını da mümkün kılabiliyor. LG sık sık bunun da altını çizdi ve rakiplerden farklı olarak FLAC ve WAV formatındaki ses kayıtlarına, yüksek ses kayıtlarına bu cihazla erişebileceğini söyledi ki burada tabii ki 3 tane mikrofonun HD ses kaydı olanak tanıması da cihazın ses başarımını üst seviyelere çıkaran bir başka unsur. Kameradan sonra isterseniz şimdi işletim sistemine ve arayüze giriş yapalım. LG G2'de Android 4.2.2 işletim sistemi bulunuyor ve yakın zamanda bu işletim sisteminin 4.3'e güncellenmesi bekleniyor. Zaten LG artık yaptığı açıklamalarda yazılım konusunda çok daha fazla önem verdiği ve çok daha sık aralıklarla yazılım güncellemesi vereceğini söylüyordu.
4.2.2 ile beraber gelen bu cihaz 4.3'e de kısa süre içerisinde güncellenecektir. Arayüz tarafına baktığımız zaman Optimus arayüzün en son versiyonu var. Bu arayüz biraz Samsung'un TouchWiz arayüzüne de benzemiyor değil. Ayarlar kısmının kategorize edilmesi, widgetlar, widgetların yerleşimi gibi detaylar itibariyle bana hafiften TouchWiz arayüzünü de anımsattı. Ancak cihazın yazılım tarafındaki en büyük özelliği arayüzü ya da bazı diğer detaylar değil, yazılımla kazandırılmış bazı ekstra fonksiyonlar. İsterseniz biraz bunlardan bahsedelim. Bunların başına knock knock özelliği geliyor. Bu özellik vasıtasıyla cihazın arkasındaki butonu kullanmadan sadece ekrana iki kere tıklayarak kilit ekranından çıkabiliyor ve akıllı telefonu kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Yazılım tarafındaki bir diğer önemli özellik ise Slide Aside özelliği. Bu özellik aslında çoklu uygulama desteğine yeni bir bakış kazandırıyor. Bir uygulamada çalışırken, örneğin Gmail'da yazı yazarken, bir mail yazarken başka bir uygulamayı çalıştırma ihtiyacınız ortaya çıkarsa işte bu noktada 3 parmağınızla uygulamayı sola kaydırarak uygulamayı o anki haliyle kayıt altına alabiliyorsunuz. Daha sonra sanal ana butonu uzun basarak çoklu uygulama menüsünden bu uygulamayı çalıştırıp kaldığınız yerden o uygulamayla çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Bu da LG'nin çoklu uygulama desteğine getirdiği bir yenilik olarak gösterilebilir. Aynı zamanda LG G2'de Guest Mode adı verilen bir özellik var. Burada alternatif bir kullanıcı hesabı oluşturarak örneğin çocuğunuzun istemediğiniz uygulamalara erişmesini engelleyebilir ya da etrafınızda telefonunuzu kurcalayan birisi varsa telefonunuzdaki bir takım detaylara ya da dosyalara erişmesini Guest Mode vasıtasıyla da engelleyebilirsiniz. LG G2'nin yazılım tarafındaki bir başka önemli özelliği Answer Me özelliği. Bu özellik vasıtasıyla bir çağrı geldiğinde telefonu kulağınıza götürdüğünüzde otomatik olarak çağrıya cevap verebiliyorsunuz. Bir başka önemli özellik Plug and Pop özelliği. Bu özellik ile kulaklık taktığınızda ya da cihaza USB bağlantısını sağladığınızda bu bağlantılarla yapabileceğiniz aksiyonların ya da çalıştırabileceğiniz uygulamaların listesinin ekrana gelmesi. Bu da yine LG G2'nin kendisine has yazılım detaylarından bir tanesi olarak gösterilebilir. Bir başka önemli özellik olarak text link'i gösterebiliriz. Örneğin size bir SMS geldi. Bu SMS'te bir tarih bilgisi ya da adres bilgisi var. Tarih bilgisini otomatik olarak takvime ekleyebiliyorsunuz ya da adres bilgisini otomatik olarak Google Maps'e dahil edebiliyorsunuz. Daha fazla interaksiyon sağlanması uygulamalar ve kullanıcı arasında bu tür özelliklerle arttırılmış oluyor. Bir başka önemli özellik de Quick Remote özelliği. Bu özellikle de oturma odanızdaki ya da evinizin herhangi bir yerindeki televizyonu ya da ev eğlence sistemi, hoparlör sistemi gibi çeşitli detayları kontrol edebiliyorsunuz. Yine bunlar da cihazın üzerindeki infrared sensörü üzerinden gerçekleştirilen detay. LG G2 yazılım tarafında zengin bir telefon, beraberinde bazı ekstra yazılımları da getiriyor. Ancak genel olarak bakmak gerekirse az önce altını çizdiğim bu uygulamalar cihazın yazılım anlamında farklılaşmasını sağlayan uygulamalar olarak gösterilebilir. Bunun dışında tabii ki Pop-up Play özelliği de LG G2'de var. Daha önceki Samsung telefonlarda gördüğümüz bir uygulama üzerine çalışırken bir video penceresi açarak ufak ekranda video izlemek yine G2'nin yapabildiği yetenekler arasında. Aynı zamanda LG'nin bazı telefonlarında gördüğümüz işte uygulamaların şeffaflığını ayarlama, görüntünün şeffaflığını ayarlama gibi özellikler yine G2'de mevcut. Quick Memo özelliği zaten LG'nin artık standart uygulamalarından bir tanesi. Ekranın istediğimiz yerinde Quick Memo ile not alabilmemiz mümkün. Bu da yine G2'de standart olarak gelen özelliklerden bazıları. Yazılım konusunu toparlayacak olursak cihaz 4.2.2 ile geliyor ki bu sürüm zaten Android 4.3 öncesindeki en popüler sürüm. Zaten Android 4.3'te şu an için sadece Google'ın kendi Nexus cihazlarına özgü bir sürüm. Yakın zamanda diğer üreticiler 4.3'e geçmeye başladığı an itibariyle LG de zaten 4.3'e geçerek LG G2 için gerekli olan güncellemeleri de kullanıcılarına sağlayacak. Yazılımdan bahsetmişken cihazın sentetik test sonuçlarına ve oyun performansına da bakalım isterseniz. Sentetik test sonuçları şu an ekranlarınıza geliyor. Antutu, Quadrant, 3D Mark, SunSpider gibi testleri biz bu cihazlarla yaptık. Ben hem çok erken mühendislik örneği bir cihazı test ettim hem de lansmanda biraz daha yeni bir mühendislik örneği cihazı test etme şansı yakaladım. Sonuçlarla ilgili olarak şunu söylemek istiyorum. Piyasaya çıkan nihai sürüm LG G2 daha yüksek performans sunacaktır. Yazılım daha olgun bir seviyede olacağı için. Ancak şu anki test sonuçları itibariyle de örneğin Geekbench'te elde edilen sonuç neredeyse 4000 puana yakın. Burada Snapdragon 800 platformunun katkısını unutmamak gerekiyor. Quadrant ve Antutu'da da yine yüksek sonuçlara imza atıldığını söyleyebiliriz. Bunlar da yine önemli detaylar. Yani sentetik testler itibariyle Snapdragon 800 ve Adreno 330 grafik biriminin ortaya koyduğu başarım heyecan verici. Öyle zannediyorum ki Snapdragon 800 ile birlikte akıllı telefonların çehresi performans anlamında da değişmeye başlayacak. Tabii sentetik testlerden sonra oyun performansına da geçelim. Zira akıllı telefonlar artık aynı zamanda birer oyun konsoluna dönüşmüş durumda. Bu noktada açık bir şekilde şunu söyleyebilirim ki Full HD çözünürlükteki akıllı telefonlar resmen Adreno 330 grafik birimini bekliyormuş. Zira Adreno 330 Full HD'de örneğin Real Racing 3 gibi bir oyunu akıcı bir şekilde, son derece keyifli bir şekilde oynatabiliyor. Daha önce Galaxy S4'te ve HTC One'da bu oyunu deneme şansı yakalamıştım. LG G2 ile ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Android ekosistemindeki en grafik kalitesi en yüksek oyunlardan bir tanesi olan Real Racing 3'ü ben daha önce hiçbir cihazda bu kadar akıcı ve keyifli bir şekilde oynamamıştım. Real Racing 3'ün dışında Need for Speed Most Wanted, Asphalt 7 ve benzeri bazı oyunları da zaten hepsi şu an ekranlarınıza geliyor. Oynama şansı yakaladık. Genel olarak oyunların son derece keyifli olduğunu, Snapdragon 800 platformunun Full HD çözünürlükte oyun deneyiminden taviz vermeden yüksek performans ve başarım sağladığını söyleyebiliriz. Bu noktada da LG G2 yüksek performans tutkunu oyun meraklılarında ilgisini, dikkatini çekecek bir telefon olarak gösterilebilir. Zaten Snapdragon 800 platformunu kullanan ve satışa çıkan ilk cihazlardan da bir tanesi olacak. Oyunlardan sonra şimdi pil performansına gelelim isterseniz. LG G2'nin piyasaya 2610 mAh'lik pille çıkacağı söyleniyordu. Ancak LG burada golü attı resmen ve cihazda 3000 mAh pil olduğunu açıkladı. Bu pil lityum polimer tabanlı bir pil. Piyasada pek çok cihaz lityum iyon tabanlı pil kullanırken LG burada farklılaşma yoluna gidiyor ki LG grubunun şirketlerinden LG Kimya bölümünün geliştirmiş olduğu bir pil teknolojisidir bu. Bu teknoloji aynı zamanda hızlı şarj ve uzun ömürlü pil kullanımı gibi detaylar açısından da kendisine has bazı avantajlara sahip. Tabii cihazı biz burada tam gün kullanma şansı yakalamadık ancak şunu söyleyebilirim. 3000 mAh pil, grafik RAM tabanlı teknolojilerle verimliliği arttırılmış Full HD ekran ve benzeri bazı teknolojiler sayesinde LG G2'nin bir günü rahatlıkla tamamlayabileceğini, hatta Galaxy S4 ve HTC One, hatta Xperia Z gibi rakiplerini yan yana koyduğumuz zaman daha verimli panel, Ve özellikle büyük pil gibi detaylar itibariyle de belki daha uzun pil ömrü sunabileceğini söyleyebiliriz. Hangi koşullar altında biz bu telefonu alabileceğiz? İsterseniz ondan da bahsedelim. Telefon zaten teknoloji marketlerdeki yerini alacak ancak şunu da söylemek istiyorum. Burada LG lansmanını takip eden bir operatör vardı. Onun da ismini vereyim. Turkcell. Muhtemelen LG G2 Turkcell tarafından da çeşitli sözleşme paketleriyle birlikte kullanıcıların beğenisine sunulacak gibi. Fiyat konusunda çok soru sordum ancak net bir cevap alamadım. Fakat şunu söylemek gerekiyor. Galaxy S4 ve HTC One gibi telefonların piyasaya çıktığı fiyat seviyesi olan o 1999 liralık fiyat bandı muhtemelen G2'nin de hedef fiyatı olacak. 2000 lira civarında bir fiyatla LG G2'nin piyasaya çıkacağına tanık olabiliriz. Görüleceği üzere Eylül ayı sonu itibariyle gelmesi şunu gösteriyor. LG G2 muhtemelen Türkiye'ye giren ilk Snapdragon 800 tabanlı akıllı telefonda olabilir. Tabi zaten şu an bakıldığı zaman LG G2 dışında Snapdragon 800'ü kullanan Xperia Z Ultra var Sony cephesinde. Ancak benim edindiğim ilk bilgilere göre Sony Xperia Z Ultra'nın Türkiye'ye girişi Ekim ayını bulabilir. Görüleceği üzere LG G2 ve Xperia Z Ultra arasında zamanlama farkına bağlı olarak birinin birinden önce piyasaya girmesi söz konusu olabilir. Fakat zaten iki telefon da birbirinin rakibi değil. Xperia Z Ultra 6.44 inçlik ekranıyla tablet kategorisi, hatta tablete yakın, tabletimsi telefon olarak da değerlendirilebilecek bir cihaz. LG G2 ise akıllı telefon segmentinde tek elle kullanılabilen en büyük ekrana sahip telefon ya da cihaz olarak da gösterilebilir. Evet, bu videomuzda LG G2'nin ön incelemesini sizlerle paylaştık. Olabildiğince fazla detay ve kapsam vermeye çalıştık. Öyle zannediyorum ki belki dünyada yapılmış en kapsamlı ön inceleme videosu da olabilir. Zira pek çok oyun deneme, çeşitli testleri yapma ve kamera performansını yakından irdeleme şansı yakaladığımız G2 için umarım sizler için faydalı da bir ön inceleme olmuştur. Tabii bu videoyu yayınladığımız tarih itibariyle ülkemize Ramazan Bayramı, Şeker Bayramı videomuzun sonuna gelirken Amerikalardan, uzaklardan bayramımızı da kutlamış olayım. İnşallah memleketimiz, toplumumuz için sağlıklı, güzel, mutlu ve huzur dolu günler, yeni yeni bayramlar bizlerle birlikte olur. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.